İtalyanca yaş sorma eğitimi için hepinize merhaba. Çok fazla konuşmadan elimden geldiğince net bilgilerle size anlatmaya çalışacağım. İtalyanca yaş sormak için temel bir cümlemiz var. Bu cümle quanti anni hai ya da quanti anni ha. Quanti kaç anlamına gelen bir kelime. Anni yaş ya da yaşlar anlamına geliyor. Hai aslında burada bir fiil. Avere fiili. Avere sahip olmak anlamına gelen bir fiil. Aslında tam anlamıyla Türkçe'ye çevirmek istersen kaç yaşa sahipsin, ne kadar yaşa sahipsin gibi bir anlamı var. Ama birebir Türkçesi değil de günümüz Türkçesinde kullanıldığı gibi çevirdiğinizde ise kaç yaşındasın olarak karşınıza çıkıyor. Karşıdaki kişi sizden yaşça büyük ya da daha resmi bir kişiyle muhatapsanız o zaman soracağınız kişi değişeceği için aynı Türkçe'de olduğu gibi kaç yaşındasınız kelimesini quanti anni ha ile sağlıyorsunuz. Buradaki a gene avere fiili ama avere fiili de sahip olmak, siz anlamına geliyor. Şurada bir hata yapmışım, kusura bakmayın. Cevabımız burada nasıl olacak? Birinci tekil şahıs olarak siz konuştuğunuz için quanti anni hai diye biri size sordu. Siz de ho 20 anni, ho 30 anni, ho 10 anni. O burada sahip olmak anlamına geliyor. Sahibim ya da birinci tekil şahıs ben anlamında kullanıyorsunuz. Buradaki venti yaş arkadaşlar. Kaç yaşındaysanız onu kullanıyorsunuz. İtalyanca yaşlarla ilgili daha önce bir video çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Anni de yaş, yaşlar anlamına geliyor. Kaç yaşındaysanız bunu bu şekilde söylüyorsunuz. Örneğin o kaç yaşında? Ha 20 anni dediğinizde o 20 yaşında gibi artık fiil çekimine göre ve şahsa göre ortamı ya da olayı tamamlayabilirsiniz. Kısa bir video paylaşmak istedim size. Böyle böyle kısa kısa videolarla İtalyanca'ya sizi sevdirmeye çalışacağım. Keyifli günler diliyorum. Hepsinden önemlisi sağlıklı günler diliyorum. Evinizde kalın. Evde kal Türkiye. Hoşça kalın.